These feelings.
Oy! Selamlar arkadaşlar, toptan jayce aldım abi. Şöyle güzel bir jayce göstereceğim. Ürünlere şu şekilde girdik. Videoya destek için yorum yaparsanız sevinirim. Beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim abi. jayce top yapacağız. Yenilmez oynuyorum çünkü yenilmez arkadaşlar açıldığı zaman inanılmaz güçleniyoruz. O yüzden yenilmezde oynuyorum. Şu tık tık yapıp şöyle tık vuracağım. Bir tane vuramadım. Şimdi vurdum, güzel. Normalde çok güçsüzüz Tarçın gözü yüzünden ama takası o kadar güzel girdi ki direkt kazandık abi. Böyle yavaş yavaş dürtçük dürtçük yapacağız bunları. Tamam, güzel. Çok az vuruyoruz ama yani dikkatli oynamak gerekiyor. Böyle çok mini mini vuruyoruz demiş olarak. Save'de aldığımız item yüzünden. O yüzden dikkatli safe oynamak gerekiyor. Böyle minik takaslar. Farmda kaçırmak lazım ama kaçıyoruz farmı. Adam vurdum kaçtım. Potunu aldık bir tane. Güzel. üç tane vursa bana mahveder beni. E açacağım direkt o yüzden. Üstüme atlamasın. Üstüme atlarsa patlarız. Güzel. Güzel güzel, sıkıntı yok. Üçüncü vurdurmadım yine. üç vuruş attırmıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Minik takaslar çikillerle. Dönüştüğü zaman ne yapıyoruz? Düz vuruşlar şöyle. Güzel. Allah yöne çarptı. Orta gol. Güzel, çok güzel. Çok güzel. İnce. Orta ve gol kardeşim. Güzel. Biraz erken gank geldi ama iyi. Free kill abi. O teleportu değil değil mi? Ignite aynen. Ve bitiyoruz. Okey. <clears throat> Böyle top lane'de abi Jayce'in olayı lane'i push tutabiliyor arkadaşlar. Takasları kazanabiliyor. Hani o bakımdan güçlü. Bir de late game'de e, çok rahat abi hareketini yapıyor. Ve çok güzel pokluyor. Yani mesela kule çok hızlı alıyor W sayesinde. Şu bu değil de diğer W'su şu, şu W sayesinde üç vuruş atıyor ya. Bu maxlanınca sizin hasarınızdan fazla vuruyor. Kule çok hızlı alıyor hem de dürtmeleri size oyun kazandırabiliyor. Kılıç alacağım iki tane. Pot almayacağım. T P atmam lazım. Can mana zor geliyor. Aslında yürüsem de giderim. T P atayım ya. Biraz kapışacak adamla. Okey. Şuradan bir E Q çıkar mı? Çıktı, çok güzel. Böyle arada ara dürtmemiz lazım uzaktan. Küçük minik dürtüşlerle. Takasa girerken W'ye basıp dönüşeceğiz arkadaşlar. Yakıncı pozisyonda vuracağız. Tabii şu an yaklaşmıyor. Ay, bak izle, tık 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 tık. Yenilmezi açtım, gördünüz mü direkt anında. Şimdi şöyle yapacağım. Adam çıktı. Yenilmezin bitmeden vurmak istiyordum ama mümkün olmadı. Adam iyi oynadı burayı. Tüh, yenilmezi bitmeden vursaydık çok iyi olacaktı ya. Bu mümkün. Ben niye salmıyor? Bir saattir yapışık lan bana. Allah.
Okey okey, çıktık buradan da. Lee Sin neymiş şöyle ya? Lee Sin neymişsin bak. Allah büyük milyon koysun. Allah. Ah, ne yapacağımı şaşırdım. Çok arada salak gibi oynadım ya. Lee Sin'e mi vurayım Gnar'a mı şeyinde öldük. Çok kararsız kaldım arkadaş ya. Orada keşke Lee Sin'e değil de şey Gnar'a baksaydım. Gnar arkadan çok güzel yılanladı bizi. Flash attım bilmiyorum ama Ignite'ini attı. Çok güzel yılanlandık ya orada bir anda. Şurada Lee Sin var büyük ihtimalle ya. Gnar'ı aslında bir de keseriz ama hmm, lane'i itmemem lazım. İtersem sıkıntı oluyor. Takası devam ettiremiyorum. Lane'i böyle adama itik tutmadığım bir pozisyonda oynamam gerekiyor. Şurada freeze ya. Şu minyonlar niye bana vuruyor sürekli ya? Minyon bakar mısın? Bak bak şu minyonlar var, dönüp bana vuruyor. Manyak lan bunlar. <laughs> Vallahi manyak. Gel oğlum buraya. Bu da vurmuyor bak bak. Bu minyon da bana vurmuyor. Okey, güzel ayarladık. Tam burada freeze atmam lazım. Şimdi takas yapabiliriz adamla. En azından kaçamayacak yani bizden. Sürekli kaçıyor. Onu engelleyeceğiz. Ve ward atmam lazım. Lee Sin çok güzel geldi. Güzel. Hmm, kötü attık E Q'yu. Yok ya, adam safe oynuyor abi. Tutsak da şey yapsak da yaklaşmıyor çocuk. Baksanıza. Hiçbir şekilde yaklaşmıyor. Zaten skill atıp Muramana kasacağız abi. Altı olacağız. Daha şöyle farmlayalım. Bunu alalım. Güzel. Buna yetişemedim mi? Yetişemedik buna ya. Tamam. Burada yapacak bir şey yok ya. Lee Sin botta. Ee, kule vuracağım. Gnar'a vurayım hatta kule vururken bir yandan. Güzel. Hafif adam böyle minik minik dürtüyorum. Adam böyle minik minik dürtüyorum. O da beni dürtmek istiyor da onun saldırı devamı biraz üzüyor beni ya. Güzel. Çok güzel dürttüm çocuğu. Ee, Okey. Kule altı belki deneyebilirim bir şeyler ya. Tamam. Çok güzel abi. Aldık çocuğu. Güzel dive'ladık. İnceyi verdik. Bak dürte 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 adamın canı azalttım, sonra dive attım abi adamı. Bütün olay burada. Dürtmekte yani. Şurada şöyle W'ye basacağım. Tık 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 abi. Yanında şu kule altına yakın tutuyorum ki değini hızlı itelim diye. Güzel. Şu büyük minyonu kaçırmazsak çok güzel. Aslında bir plate'de aç gözlük yapsak mı ya? Biraz tehlikeli ama yapacağım. Tık tık tık. Tamam güzel yaptım, gidiyorum. Şu arkada base atacağım. Gnar gelebilir diye. Olamaz abi, risk atmaya gerek yok. Gnar çünkü gelip Q atar, M atar, seker, şine bakar. Base bozabilir. Muramana bitirmeyin. Önce şu kararmayı bitireceğiz abi. Botumuz bekleme süresi de armor bot alabilirsiniz. Karar tamamen size kalmış. Ee, benim tercihim her zaman bekleme süresi botu oluyor. Çünkü ne kadar çok skill spamlemek o kadar iyi bizim için abi takaslarda. Şunları bir yakalayabilir miyim?
Tamam güzel. Burada çıkacağım abi. Oy iyi geldi. İyi geldi, kesebilir. İyi geldi, kesebilir. Öleceğiz ya. Öleceğiz. Takasa gireceğim. Of. Şey değil mi? Gidiyorduk. Gidiyorduk. Adam çok clean oynadık. Kitle kontrolden çıkamadım. Güzel. İyiydi iyiydi. Güzel oynadık burayı. Armor. Adam da item olsa kesiyor beni çok rahat lan. Çok güçlü ha. Dönüşünce armor büyü direnci kazanıyor ya. Canı da artıyor. Bayağı güçleniyor abi. Bunların dönüşmesi sıkıntı. Adam minyondan seke seke kafamıza vurdu ama ya Allah isim geliyor. Sağ beni kardeş ya. Sapıksın sen ya. Allah nereye gittik şimdi. Hmm, hiç hoş değil ama bu. Lee Sin'e daha sat daha iyiydi. Belki Lee Sin'i keserdik abi. Oha kesemezmişim. Adam her şey varmış adamın. Bayağı tilt oldu. Bazı yönü attı bana. Okey, botumuzu alalım mı? Bekleme süresi botu alalım ya. Bir tık erken olacak bot için ama sıkıntı yok. Teleportumuz var. Hmm, şunun flash'ı gitti. Shutdown verdik amanlara. Bunların Ignite yok değil mi? Güzel. Güzel güzel. Farm alalım abi bol bol. Lee Sin güzel vurdum. Çok, çok tatlıydı. Lee Sin burada. Gel buraya gel. Gel buraya gel Lee Sin gel. Gel oğlum gel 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 gel. Bu neymiş ya? Çok vuruyor bu. Güzel güzel güzel. Çok güzel abi. Oy, bu iyiydi. Bu inceydi işte. Bu sinirli Apophis plays'iydi kardeşim. Bilirsin o plays'i. Sinirlenince yaparım. Güzel. Sinirli Apophis plays'ini yaptık adama ya. Sinir ettiler beni. Lee Sin iyi oynuyor bu arada ha. Korkutuyor beni. Burayı ince oynadık ama iyiydi. Flash'ımı sakladım Lee Sin Q atar diye atmadı. O yüzden Gnar'a atayım dedim madem. üç yüz gold üç yüz gold'tur abi. Kule aldım lan ben. Onlar gelecek değil mi? Yetişecek. Bunlar item de alacak. Shutdown da aldı. Üzebilir bizi. Tamam, base atacağım. Kule alamıyorum şu anda. Çünkü yani canım az. Gnar da yetişecek. Hiç gerek yok. Şu kararmayı alalım. Bir de kılıç alalım. Bu beni bayağı öne geçirecek. Çünkü her takasta bariyer alacağım. Bariyer tutacak benim bayağı. Şunu böyle şöyle biraz tık düz atıp düz koşalım. Hı. Normal yapması zor galiba. Sadece işaretleri yapabiliyoruz. Şimdi Lee Sin tilt oldu. Biraz gelebilir toplayın. Dikkatli oynamamız lazım. Lee Sin gank yemek istemiyoruz. Değil mi?
Okey. Şuraya vision vardı attım. Şuraya vardı sallayacağım. Tamam, güzel. Kuleye böyle kule altı darlayacağım çocuğu. Çünkü item almışım artık. Kafam rahat. Biraz götü büyüdü Gnar'ın. Hitbox'ı büyüdü yani. Rahat vurabiliriz. Şimdi beni dürtüyor ama benim canım doluyor. Şu minyon. Tamam aldık, ona diğerini alamadık. Okey. Okey okey okey. Ben kuleye vuracağım. Oy çok güzel dayak yiyor. Var ya çok tatlı dayak yiyor ya. Bir de uzaktan oğlum skill'ler bana iki tane yenilmez yükü veriyor. Fark ettiniz mi? Karakter yakıncı olarak geçtiği için saçma şekilde fazla yük veriyor. Çok güzel. Güzel para çektik buradan. Aa içinden geçmedi. Ne, ne oldu? İçinden geçmedi. Enteresan. Okey sıkıntı yok. Lee Sin burada mı? Böyle iki ve bir keserler abi. Çok güzel. Çok iyi abi. Adamın ormanını kesin dönün arkadaşlar. Bak birinci kural. Top dönüyorsanız rakip ormanı dönün abi. Lee Sin hala görmüyoruz. Tırsıyorum hafif. Adam öldü. Ah be. Flash'ım olsaydı çok temiz oynadık çocuğa. Çok güzel çıkarttık şeyi, anlık hasarımızı. Çok temiz oynadık. Murama'dan bitiyor. Az kaldı. iki yüz elli gold diyor. Hmm, topa devam ederiz ya. Nar'ı şu an bayağı tokatlıyorum. Nar toparlayamadı. Şunu alırsak, şunu bitirirsem hasarım çok fazla artacak. O zaman daha rahat keseceğiz çocuğu. Farmı da bu arada çok iyiyiz ya. İki katı farm yaptık. Bir de geçiyorum ama midde patlar mıyım ya? Midde hiç plate almamış bizim çocuk. Bir plate alsın var midde. Diyecektim geç kaldık plate'e. Hmm. Red buff'a gidebiliriz rakip red buff'a. Aa Lee Sin. Güzel. Ama Lee Sin tek yedim. Lee Sin kesin bana gelecek. Tit oldu. <clears throat> Ha geliyor. Kötü oynadım ya. Acele ettim. Çok kötü oynadım. Bunu kesebilir miyiz? İnce attım orada ama. Oha! O ne lan, baga bak. Sekerek çocuk. Ben Lee Sin kesemedim ya. Kesseydik iyi değilsin. Orman dönelim. Fark ettiyseniz topta bir egemenliğim var. O egemenliği vermiyorum adamların. Üstüne bam güm bam güm sürekli oynuyorum. Yani öyle izin vermiyorum adam oynayamasın falan olmasın diye yoruyorum sürekli adamları yani. Ah be. Biraz acele etmesem aslında çok tatlı ölecek çocuk ama. Okey güzel. Güzel. Ailesi yok tamam. İyi korkmuştum ama kimse yokmuş. Alacağım topu büyük ihtimalle. yirmi beş saniye var. Her türlü alırız. Flash'ını aldım. Ignite'ını aldım.
Bakın W ile nasıl kule alınır izleyin abi. Minyon alacağım. Minyonları kesinlikle kule vururken alın arkadaşlar bir yandan. Tık tık tık. Şu an yüz kırk beş vuruyor. yüz kırk iki düz vuruşum. Bakın düz vuruşumdan fazla vuruyor ki max değil. Tık kule zaten tık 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 hemen alıyor abi. Hop görüşürüz. altı yüz gold buradan geldi. üç bin gold'um var. Ben kaçtım. Burada bir şeyler dönüyor. Ee, ben teleport attım buraya. Geliyorum. Ölme. Ölme be bro be. Yetişebilir miyim? Yetişemem galiba. Yok yetişemiyorum. Öldük galiba. Allah kesin öldük. Neyse kill aldım. Kill aldım. Kill aldım. Neeko'yu beklemiyordum. Neeko geldi bozdu bizi ya çocuk. Belki mid kule çıkar belki buradan. Ultisi yok Neeko'nun. Ben şimdi bottan yarayacağım arkadaşlar. Yine ayrı gittiğime devam edeceğiz. Sedin garajını alacağız. Sedin garajından sonra da istersek yoğun mu, istersek tahsildar, istersek gecenin kıyısı. Ama ben burada şu seriden sonra e, gecenin kıyısı ve koruyucu melek istiyorum abi. E, Vayne'e tek atarım bu arada. Parçalarım çocuğu. Ya da benim parçalar acaba. Havadayken ittirse parçalayabilir beni. Adam öldü usta. Nerede? E, öldün. <laughs> Güzel. Denedi çocuk ama çok fedim. Çok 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 fedim. Pek bir şans yok. Denememesi lazım bence bana karşı. Güzel. İyi çektik bunu da. Yilmaz açtık mı ya? Yilmaz'ı pek açamadık maçı ya. Adamlar çok kaçıyor bizden abi. Pek bir takas dönmedi fark ettiyseniz. Ürünü pek açamadık ya. Gnar çok safe oynadı. Farm yapmadı. Ürünü pek açtırmadılar bana. Oo, güzel. İyi farmladık. Canımız da direkt fulleniyor zaten. Kuleyi de çok rahat alacağız şimdi. Bakın A D'miz iki yüz doksan oldu. Zırt deşmem. İdeal zırt deşmede bekleme sürelerim de şu an gayet iyi. Daha da artacağız tabii bunu. Bir tane bitince zaten bir tık daha artacak. Kuleyi aldım ya. Çok hızlı kule alıyor abi. O adam tek yedi usta. Gel. Gel gel gel. Adam ölmedi mi cidden ya? Ciddi misin ya? Hızlandım. Şuradan çıkayım, öleceğim yoksa. Canım çok az. Tamam çıktım. Bir canda kaçtık arkadaş. Belki liste bir şeyler yaparız orada. Döndü, girer mi liste? Dönüp girmedi. Okey okey. Bizimki nar falan kesmiş. Ezer oynuyor ya. Vur boş. Ben çıkayım bence ya. üç bin gold var, abartmayalım abi. Red buff varsa çalalım. Oradan base alalım. Yine fena fed olduk. Vayne bir şey yapamıyor ya. Vayne fetti aslında ama. Yani ne kadar fed olursa olsun tek yiyor abi bizden. Anlık hasarım çok yüksek. Yani Assassin's Creed oynasam böyle vuramam Vayne'e mesela. Ama belki tek yiyor benden.
Güzel güzel. Farmımız yüz doksan yaklaştı, az kaldı. Bunlar devam ediyor ama ben de etsem mi bilemedim ki abi. Çıksam devam mı etsem? Biraz kaldım. Zınk. Vur oğlum, öldü. Evet. Tık. Görüşürüz kanka. <laughs> Belki de çok enteresan değil mi? Hadi abi. Ah, Zhonya bastı. Okey okey, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Öldük mü? Peki. Çık çıktık mı? Öldük mü? Ne oldu? Gelmiyor mu Neeko? Neeko Zhonya bastı çıktı. Okey, çıktım ben. dört bin gold oldu. Oha lan. Cidden çok güçlü abi. Şampiyon bir power spike aldı mı tutamıyorsun ya. Neeko'yu da iyi bozduk ultisini, ölüyorduk yoksa. Şimdi o itemler bitti bizim. Tık bir abi. Tık iki item oldum. Ben geliyorum, kaç. Oha, Vayne tek yedi. Nasıl ya ya? Aleykümselam. Oy, sekiz yüz yirmi iki vurdum. Allah kaçtı o. Tamam, aldım milyonları, güzel. Dakika yirmi iki yüz farm yaptık abi. Farm cidden çok iyi. İyi, rakip işi bitti ya. Fişini çekti rakibin. Şöyle tık tık abi. Şöyle de bir Q. Şuradan bir Gromp. Bakın farmı aldım, adamın direkt Gromp'undayım. Yani bunu yapmanız lazım. Aha gel böyle, gel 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 gel. Yakalarsam seni keserim. Belki yakaladım gibi ya onu. Flash'ın var mı? Baba adamlar hep flash atıyor ama be. Neeko'ya gidemeyiz. Adam öldü. Görüşürüz kanka. Allah, Graves'e gitti kill. Aa, o ne? Lee Sin var orada. Lee Sin gel oğlum buraya. Gel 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 oğlum buraya. Nerede o? Arkada yakaladım. Ters döndük. Adama daire çizdik arkadaş ya. Gel oğlum buraya, gel gel gel. Vurayım kafana bir tane. Ben oldum ya şu an. Şu an bitti. E Q attım ölüyor abi direkt. E Q attım bayılıyor. Zınk. Bak adamlar bayıldı. <laughs> Direkt bayıltıyorum. Aslında para çalma ürünü girsek iyiymiş ya bunlar. Bunlar çok korkak oynuyor çünkü. Şimdi git lan, uzak dur benden. Aa, F F verdiler abi. Çok çok baskılı oynadık. F F verdiler en son, dayanamadı adamlar. Yani şey, Jayce'in olayı bu arkadaşlar. Yenilmez gelip vurmak da. Bende bir aura var. Topta yine kim gelirse gelsin karşımda kule altı oynuyor. Çok baskılı oynuyoruz. Takasa girip kill almayı bile denemiyor adamlar. Sadece kule altı kalıp farm almasam da olur moduna geçiyorlar. Normalde mesela takasa gireyim farm alayım falan yok yani. Karşılar kim gelirse gelsin abi, fark ettiğiniz videolarda hep böyle kule altına geçip bekliyorlar yani. Hiç takasa girmiyorlar, hiçbir şey denemiyorlar, farm bile almıyorlar. Nasıl baskı kuruyorsam artık anlamadım. Adamlar çok korkuyor. Çok safe'e geçiyor. Hasar var çok iyi oynamışız ya. Hasar da çok güzel. Bu bu kesinlikle deneyin abi. Jayce çok zevkli, çok zor. Alışırsanız ama kesin akarsınız. Video için teşekkür ediyorum. Denemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.